Denizlerimizi kirletenlere göz açtırılmıyor. Gemi trafiğinin yoğun, yoğun olduğu İzmit Körfezi'nde de denetimler kesintisiz sürüyor. Olağan kontroller sırasında denize yağ yakıt türevi madde sızdırdığı tespit edilen İtalya bandıralı bir gemiye rekor ceza kesildi. Detaylar için kameralarımızı bölgeye çeviriyoruz ve sözü TRT Haber muhabiri Halit Yılmaz'la konuğuna bırakıyoruz.
Gün içerisinde yapmış olduğumuz canlı yayında Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Daire Başkanlığı'nın İzmit Körfezi'nin temiz tutulabilmesi için yaptığı denetimler, bir yıl içerisinde ne kadar ceza kesildi ve bir yıl içerisinde ne tür çalışmalar yapıldı sorusunun cevabını aramıştık ve 2022 yılını kapatmıştık denildi ama yıl kapanmadı çünkü Kocaeli'nin Başiskele ilçesindeki bir limanda bir geminin denizi kirlettiğine dair alınan bilgi ve sonrasında Çevre Koruma Kontrol Daire Başkanlığı ekipleri o geminin yanına geldiler. Sonrasında ne yapıldı sorusunun cevabını Daire Başkanı Mesut Önem'den alıyoruz. Mesut Bey, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, ne oldu bu akşam burada, bir anlatır mısınız bize?
Evet, teşekkür ederim. Biz tabii Kocaeli Büyükşehir Belediyesi olarak hem gündüz hem de akşam gece denetimlerimizi sürekli aralıksız sürdürüyoruz. Bu akşam da burada sizin dediğiniz gibi Başiskele sahilimizdeki bir limanda yabancı bandıralı bir gemiden kaynaklı kirlilikle ilgili yapmış olduğumuz tespite istinaden biz idari yaptırım kararımızı uygulamış olduk. Ve bu bizim bu yıl 18. Kesmiş olduğumuz ceza oluyor ve en yüklü ceza da aslında bugün kestiğimiz ceza diyebilirim.
Gemi hakkında bir bilgi var mı? Teknik bilgiler var mıdır? Ne kadar büyüklükte bir gemidir ve bu geminin çevreye verebileceği zarar nedir, ne değildir? Bunu biraz paylaşır mısınız?
Evet, bu gemi tabii yabancı bandıralı bir gemi. 182 metre uzunluğunda bir gemi. Yaklaşık gross ton olarak da 55 bin gross ton civarında bir yaklaşık olarak bir tonajı olduğunu söyleyebilirim. Petrol ve petrol türevi bir kirliliğe neden olan bu gemiyle ilgili kesmiş olduğumuz cezanın da miktarı tam olarak 11 milyon 301 bin lira diyebilirim.
Peki gemi İzmit Körfezi'ne ne zaman giriş yaptı ve sizin ekipleriniz rutin kontrolleriniz miydi yoksa?
Evet, gemi dün itibarıyla aslında İzmit Körfezi'ne giriş yaptı ve bugün itibariyle limana yanaşmış olduğunu görebiliyoruz. Biz yapmış olduğumuz rutin denetimlerde zaten sahadayız ama bu süreçleri biz hem Kocaeli Liman Başkanlığı olsun hem de Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'nün VTS olsun hep birlikte yürüttüğümüz süreçler. Yapmış olduğumuz tespitte bizim teknik arkadaşlarımızın denetim esnasında karşılaştığı bir olumsuzluk diyebilirim.
Gündüz 2022 kapatıyoruz diye konuşmuştuk ama kapanmadı galiba.
Evet, kapanmadı. Biz tabii hemen idari yaptırım kararımızı dediğimiz gibi uyguladık. Tebligatlarımızı, gerek tebligatlarımızı yapıyoruz ve Liman Başkanlığı aracılığıyla da bu geminin seyri seferden menini Yapmış oluruz. Yani gemi hareket bundan sonra seyrine devam edemez. Ancak idari yaptırım kararını uyguladığımız idari yaptırım kararını ödemesini gerçekleştirdikten sonra ancak kalkışını gerçekleştirebilir.
Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza geldiğiniz gece gece.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, tabii özellikle bu gemi şimdi o 11 milyon 301 bin lira olan cezayı ödemeden seyir seferine izin verilmiyor Liman Başkanlığı tarafından. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ekipleri Liman Başkanlığı'na bildirip geminin seyrine mani oluyor. Sadece o mu? Aynı zamanda o geminin çevreye vermiş olduğu o kirlilikle ilgili yapılacak olan tüm harcamalar da gemiye rücu ettirilecek, ona hesabına yazılacak. Dolayısıyla bu bilgileri paylaştıktan sonra bugüne kadar İzmit Körfezi'nde yapılan denetimlerde kesilmiş olan en büyük idari para cezası olduğu bilgisini de paylaşıp sözü tekrar size bırakalım.